Merhaba arkadaşlar. Borsa bugünlerde çok hareketli. Bildiğiniz üzere BIST 100 endeksi bir türlü o 10.000 psikolojik sınırını geçemiyor. O direnci atlatamıyoruz. Aşağıda da 9300'ler bize el sallıyor. Hadi gelin bakalım diyor. Biraz alım fırsatı verelim diyor. Bir yandan halka arzları takip ediyoruz. Cem Zeytin, Özata ne yazık ki artık tavan serisini bitirdi. Tabana gitmeye başladı. Yarın da yeni halka arzımız, şuradan bakalım hemen. Durukan Şekerleme borsada işleme başlayacak. Bakalım tavan serisinin bol olacağını düşünüyoruz ama bir de bazı şirketler var ki hani pazar değişiklikleriyle Ekim ayı itibariyle biraz daha sanki değerlenecek gibi duruyorlar. Tamam, bunlar yatırım tavsiyesi değil ama en azından şöyle bir baktığınızda 1 Ekim tarihinde 16 firma ana pazardan yıldız pazara yükselecekmiş arkadaşlar. Bunlar hangileriymiş bakalım. Bunlar önemli aslında. Eğer portföyünüzdeyse güzel pozitif etki yaratabilir. Bakın ana pazardan Ak Enerji, Alka, Artemis, daha yeni halka arz, Banvit, BCK, Ensari, Esen, Formet, Kristal, Link, Lokman Hekim, Makim, Menderes, Onur Yüksek Teknoloji daha yeni halka arzımız ana pazarda Yıldız Pazar'a geçiyor. Trilaç, Türk İlaç, Ünlü. Şimdi bir de alt pazardan ana pazara çıkanlar var. Bak ana pazara çıkanlar alt pazardan Avtur, Darhel, Eurohol, Garfa bu şey değil. Geçenki Concord'da da ilan eden değil. Selva Gıda, Ufuk. Bunlar ana pazara çıkıyor. Bir de şurada ana pazara düşenler var. Bakın yukarıdan aşağıya düşenler var. İHAS, İSEN, KTS, KR. Bunlar yıldız, ya hiç duymadığımız şirketler de var ya. Borsada 600-700 tane hisse var. 550 tane hisse var. Belki aralarında hiç takip etmediğimiz, hiç duymadığımız hisseler de var. Tabii ki eğer sizin portföyünüzde varsa bakın Onur Yüksek Teknoloji daha kaç ay oldu halka arz olalı? Değil mi? Şurada Mayıs ayında halka arz olmuş. 5 tavan 6 tavanı var burada. Bir düzeltme yapmış. Tekrar 118'lere kadar yükselmiş. Bakın 50 liralardan 118'lere gitmiş. Tekrar 81'lere düşmüş. Onur Yüksek Teknoloji ay başından itibaren Yıldız Pazar'da işlem görmeye başlayacak. Yani şöyle bir bakın bakalım. Pazar değişikliği bu şirketlerin işine yarayacak mı? Biz takip edeceğiz. Buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.